Eğer kendinizde ya da sevdiklerinizde nazar belirtileri hissediyorsanız, örneğin, halsizlik, huzursuzluk, baş ağrısı, sebepsiz ağlama, işlerin yolunda gitmemesi gibi. Bu içerik tam size göre. Eğer bu belirtileri hissediyorsanız, bir şişe suya şu sureleri okuyun. 7 Ayetel Kürsi, 7 Fatiha Suresi, 7 Felak Suresi, 7 Nas Suresi, 7 kere Kalem Suresi 51 ve 52. Ayetler. Bu suyu kendiniz için, çocuğunuza, eşinize, annenize, babanıza içirebilirsiniz. Uygulama süresi, 7 gün boyunca, sabah namazından sonra. Her türlü şeytanın, zararlı hayvanın, akrep, yılan gibi haşeratın ve kem gözün, nazarın, şerrinden, Allah'ın eksiksiz ve tam kelimelerine sığınırım. Bu dua, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından özellikle nazar, şeytani etki ve zararlı varlıklara karşı korunma için okunmuştur. Hem çocuklar hem de büyükler için sabah akşam okunmalıdır. Rabbim, gökten inenlerin, göğe çıkanların, yerde bitenlerin ve yerden çıkanların şerrinden sana sığınırım. Sen çocuklarımızı, eşimizi, anne babamızı ve tüm sevdiklerimizi nazardan koru. Amin. Buraya kadar okuduysan Allah rızası için paylaş, özellikle anne babalarına gönder ki onlar da faydalansın. Duayı okuduysan yoruma, amin, yaz, biz de birlikte amin diyelim.